Tabii devlet başkanı veya yönetici de diyelim, herhangi bir şekildeki yönetici e, olmasında kadınların hiçbir mahsur yok.
Hı hı.
Ee, yani bir kere böyle bir mahsur olabilmesi için Kur'an'da kadınların herhangi bir konumda yönetici olamayacağının söylenmesi e, gerekirdi. Biz Kur'an'a baktığımızda böyle bir ifade görmüyoruz.
Evet.
Ama tersine mesela Seba Melikesi'ni görüyoruz Kur'an'da. Seba Melikesi'ni Kur'an överek anlatıyor. Onun akıllı kararları sayesinde kavminin e, savaşmadan putperest bir durumu terk edip doğruyu bulduğunu söylüyor.
Hı hı.
Yani onun akıllı, basiretli yönetimini buna sebep verdiğini görüyoruz Kur'an'da.
Övüyor.
Yani Kur'an mesela bir tane kadın e, yönetici anlatırken bir bakıyorsunuz onun gayet e, sonuçta yani başarıyla kavmini yönettiğiyle ilgili anlatımlar var.
Evet. Hı hı.
Diğer taraftan erkek yöneticilerden işte başarılı peygamberler olduğu gibi Firavun gibi zulüm eden yani kötü yöneticilerin de örnekleri var. Kısacası kadın veya erkek olmak Kur'an açısından asıl değil, önemli olan o işin bir yerde ehli olmak. Peki bu kadınlar yönetici olamaz denmesinin sebebi ne? Tabii din adına yorumu yapanlar erkek olunca biraz kendi cinslerini kayıracak şekilde bu şekilde bence ifadelere geçit vermişler.
Ayırabiliyorlar.
Fakat bu konunun uzmanlarına göre bu tip uydurmaların çıkmasının önemli sebeplerinden biri Hazreti Ayşe'ye muhalefet. Mesela e, ülkemizde e, bir ara Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış Süleyman Ateş veyahut da e, uzun yıllar dekanlık yapan Ali Osman Ateş hocamız, ikisi de bu kadın konusuyla ilgili çalışmışlardır.
Hı hı. Hı hı.
Ali Osman Ateş hocamın konuda müstakil kitabı da var. Onların e, düşüncesi özellikle Hazreti e, Ayşe'ye açıktan muhalefet edemeyenlerin kadın cinsini karalayarak bu şekilde izahlar çıkartmalı. Bunun da birazcık olay, olay şöyle diyeyim. altı yüz elli altı yılında e, Hazreti Ali dördüncü halife olarak e, seçiliyor.
Hı.
Şimdi bu süre içerisinde e, bir sorun oluyor üçüncü halife. Hazreti Osman'ın öldürülmesiyle ilgili sorunlar var. Bunu da ben siyercilere bırakıyorum. Uzmanın orada kim ne kadar haklıydı, neydi diye ama Hazreti Ayşe, Hazreti Ali'yi, Hazreti Osman'ın katillerini bulmakla e, gereği şekilde ilgilenmediğini, gereğini yapmadığına itham ediyor.
Hı hı.
Ve burada bir bakıyoruz, Peygamberimiz vefat etmiş, eşi Hazreti Ayşe, diğer tarafta Hazreti Ali var. Ee, Hazreti Ayşe'nin bu muhalefeti ile beraber iki kutup ortaya çıkıyor, sertleşiyor. Ve Peygamberimize çok yakın olan Talha ve Zübeyir gibi isimler e, Hazreti Ayşe'yi destekliyor ilk Müslümanlardan.
Hı hı.
Ha burada bunu şunun için söylüyorum. Ben Hazreti Ayşe haklıydı demek istemiyorum.
Evet.
İşin doğrusu ben buradan onu çözemeyeceğimiz kanaatindeyim. Bir kanaatim yok. Allah bilir. Ee, bu siyerciler bu konudaki görüşlerini beyan etse benim bir iddiam yok kim haklıdır. Ama şunu görüyoruz tarihsel verilerden. Talha veya Zübeyir Hazreti Ayşe'yi desteklerken ve birçok peygamberimizi gören arkadaşı, dostu o dönemde Hazreti Ayşe'yi desteklerken hiç kimse bu kadın aman yönetici olmaz peşinden gitmeyelim demiyor.
Evet.
Yani argüman bu değil. Argüman haklı oldu argüman. Karşı çıkanların argümanı Hazreti Ali'nin yanında. Bak Hazreti Ali'nin de Hazreti Ayşe'ye karşı argümanı Hazreti Ayşe'nin haksız oldu. Sen kadınsın ne işin var bana muhalefette demiyor yöneticilikte. Yani muhalefette Hazreti Ayşe'ye taraftar olanlar da ki bunlar peygamberimizi gören değil mi insanlar?
Evet.
Peygamberden böyle gelen bir ifade olsaydı onlar değil mi bu konu üzerinden zaten kadından yönetici olmaz. Sen ne işin var ortaya çıktığında muhalefet ediyorsun? Bir de bir gruba liderlik yapıyorsun demeleri gerekirdi. Ona muhalefet edenler de onu takip edenler de böyle bir izahla ortaya çıkmamışlar.
Hı hı.
Ha buradan geliyoruz ki peygamberimizi gören, onun izahlarını en iyi bilen kimseler böyle bir şeyi temel, kendilerini dayamadılarsa, savlarını temellendirmedilerse demek peygamberimizin böyle bir şey ifade etmemiştir. Zaten de görüyoruz peygamberin birçok konuda kadınlara da danışıyor mescidin içinde yapacağı şeyler.
Evet.
Yani savaşla ilgili belli hususlarda işte minberin yapılmasında veya başka hususlarda kadınların da öğütleri var. Nitekim mesela Mücadele Suresinde de görüyoruz. Peygamberimizle tartışan kadın var. Sonuçta kadın da haklı çıkıyor. Kadının e, ayet bir yerde kadının ileri sürdüğü şeyin doğruluğunu tasdik eder yönde geliyor.
Hı. Evet.
Yani Peygamberimizin Kur'an'da olmayan bir, bir şekilde kadınlar yönetici olamaz, yok da devlet başkanı olamaz gibi bir şey ifade etmiş olmaları mümkün değil. Nitekim Peygamberimizden sonra ortaya çıkan kimi gruplar, hariciler mesela, diğerleri kadınların da devlet başkanı olabileceğini, daha İslam'ın birinci asrında bunu ifade edenler olmuştur. Ha sonuçta kadının devlet başkanı olamayacağı şeklinde veya yönetici olamayacağı şeklinde fikir ortaya atanlar kendi şahsi görüşlerini ifade etmişlerdir. Kendi şahsi, bu şahsi görüşlerde temel bulsun diye birçok kimse bunu peygambere de atfetmeye kalkmıştır.
Hı hı. Evet.
Oysa biz Kur'an'ın içeriğine de baktığımızda, peygamberimizin uygulamalarına da baktığımızda, ilk asırda da Hazreti Ayşe'nin o örnekliği üzerinden ki o liderliğine de baktığımızda sonuçta bunun mümkün olmadığını bakıyoruz.
Hı hı.
Başka da tabii örnekleri var. Dört halife döneminde mesela bugünkü belediye başkanlığına karşılık gelebileceğini söyleyebileceğimiz işte çarşı pazar denetimi tipi işleri işte Şifa Hanım yapıyor. Yani kimse işte sen kadınsın nasıl erkekleri denetlersin ticareti demiyor. Yani onun vazifesi olarak gerçekleştiriyor.
Evet.
Ee, yani kısacası kadınların yönetici olamayacağı veyahut da devlet başkanı olamayacağı şeklindeki görüşlerin İslam'la hiçbir alakası yoktur. Bunlar uydurmalardır. Kadınlara muhalefet edin, kadınlara muhalefette bereket vardır gibi diyen bazı ifadeler var. İşte Ali Osman Ateş hocamız bunların Hadis ilmi açısından da onun içindeki yani böyle cerh tadil gibi yollardan da giderek bunların uydurma olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ama biz en başına zaten Kur'an'ın içeriğine aykırı olduğunu gördüğümüzden de bunları reddediyoruz. Kur'an'da ölçü bir emaneti kim hak ediyorsa ona ver.
Ehline ver.
Kadın olduğu için vermek değil, erkek olduğu için vermek değil. Bu diğerlerinden bu vazifeyi daha iyi yapar diye karar verip ona vermek. Bununla ilgili bir ayet okuyup konuşmamı bitirip Nisa suresinin elli sekizinci ayetinde şöyle geçiyor.
Buyurun hocam.
Şu bir gerçek ki Allah size emanetleri onlara ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğinizde adaletle hükmetmenizi emrediyor. Allah size bu şekilde ne güzel öğüt veriyor. Allah duyar, görür. Yani emanetin ehlini tespit edin diyor. Yani erkek ve ehil olanları demiyor veya erkeklere verin demiyor, değil mi?
Evet.
Yani ehil olanlara verirken de kadın erkek ayrımı yapmamış Kur'an. Biz de bunu gözetirsek toplumdaki birçok şey bence düzelecek.
Düzelecek.